İlişkilerde Bağlantı Kurmanın Gücü merhaba. Bugün derin ve anlamlı bağlar kurmanın gücü üzerine konuşurken aslında hepimizin içten içe ihtiyacını duyduğu bir şeye değiniyoruz. Anlaşılmak. Anlaşılmak, yalnızca kelimelerle değil, duygularla hissedilen bir şey. Özellikle de yüzeysel ilişkilerin çoğaldığı bir dönemde bizi gerçekten dinleyen, anladığını hissettiren birilerinin varlığı adeta bir hazine gibi. Bağ kurmanın ilk adımı karşımızdakini sadece duymak değil, gerçekten dinlemek. Bazen hepimiz dinlediğimizi sanıyoruz ama aslında sadece sıranın bize gelmesini bekliyoruz. Tam burada Thich Nhat Hanh'ın bir sözünü hatırlayalım. Gerçekten dinlemek acıyı hafifletir. Bazen karşımızdaki kişinin derdini hafifletmek için ona verecek bir çözümümüz yoktur. Sadece kulak vermek yeterlidir. İçten bir dinleyici olduğumuzda o kişiye sadece bir kulak değil, bir güven de vermiş oluyoruz. Bu güven bağı pek çok güçlü ilişkiyi oluşturan en temel yapı taşı. Empati burada çok önemli bir kavram. Empati kurmak demek, karşımızdaki kişinin hislerini bizim de hissetmeye çalışmamız, onun gözünden dünyaya bakmaya çalışmamız demek. Bu kolay bir şey değil. Hatta bazen bizi kendi içimizde zorlayabiliyor. Ancak güçlü bağlar kurmak istiyorsak, bu yolculukta karşımızdakinin hislerine değer vermemiz, onun dünyasında bir an içinde olsa kaybolmamız gerekiyor. Albert Einstein'ın şu sözünü düşünelim. Gerçek empati, yalnızca bir diğer insanın ne hissettiğini değil, onun neden hissettiğini anlamaktır. Gerçekten anlamak, bizi karşımızdaki kişiyle daha derin bir bağa götürüyor. Bu bağları güçlendiren bir diğer etken de güven. Güven, iki insan arasında sarsılmaz bir köprü gibidir. Ve bu köprüyü inşa etmek için gösterdiğimiz her küçük çaba, o köprüyü daha da sağlamlaştırır. Güvenin temelini oluşturan şeylerse tutarlılık, dürüstlük ve samimiyettir. Güven bir anda kazanılmıyor. Aslında zamanla her bir küçük hareketle oluşuyor. Yani karşımızdaki insanı dikkate almak, verdiğimiz sözleri tutmak ve onun yanında olmamız gerektiğinde orada olmak. Lao Tzu'nun söylediği gibi birine güven vermek, o kişiye kendi hayatını vermek gibidir. Güven sağlandığında karşımızdaki kişiyle çok daha derin bir bağ kurabiliyoruz. Bu bağ, ilişkiyi sıradanlıktan çıkartıp özel bir hale getiriyor. Bağ kurmanın bir diğer önemli boyutu ise kendimizi karşımızdakine dürüstçe açabilmek. Hepimiz belli başlı korkularla yaşıyoruz. Ya yanlış anlaşılır, yargılanırsam? Düşüncesi belki de en yaygın olanı. Ancak Carl Rogers'ın belirttiği gibi içtenlik olmadan hiçbir ilişki gerçek anlamda derinleşmez. Kendimizi tüm savunmasızlığımızla ortaya koyduğumuzda, yani hislerimizi, düşüncelerimizi ve hatta korkularımızı ifade ettiğimizde karşı tarafta bir güven yaratıyoruz. Bu dürüstlük ilişkiyi sağlamlaştırıyor çünkü o noktadan sonra ilişki sadece yüzeysel bir bağ olmaktan çıkıp iki insanın en derin yönlerini paylaşabilecekleri bir yere dönüşüyor.
Yargılamamak da bağ kurmada çok önemli bir diğer nokta. Kendimizi karşımızdakinin yerine koyup onun yaşadıklarını, hislerini anlamaya çalıştığımızda yargılamanın aslında ne kadar anlamsız olduğunu görürüz. Jung'un dediği gibi kendini tanımak, başkalarını anlamanın ilk adımıdır. Kendi içimizdeki hataları, korkuları, eksiklikleri gördükçe başkalarını da yargılamadan kabul etmeye başlarız. Bu da ilişkilerimizi güçlendiren, bağlarımızı anlamlı hale getiren bir diğer adımdır. Bağ kurmak sadece sözlerle değil, aynı zamanda paylaşılan küçük anlarla gerçekleşir. Olaylar, yaşadığımız ve bir başkasıyla paylaştığımız her küçük an birer hatıraya dönüşür. Ve zamanla bu hatıralar o bağı daha da derinleştirir. Yani birlikte gülmek, zor zamanlarda destek olmak ya da birlikte sıradan bir anı paylaşmak. İşte bu anlar bir ilişkiyi benzersiz ve güçlü kılıyor. John Gottman'ın da dediği gibi, ilişkinin uzun ömürlü olması, birlikte yapılan ve duygusal olarak bağlanılan küçük hareketlerle güçlenir. Öte yandan anlamlı bağlar kurmak istiyorsak, önce kendimizle sağlam bir bağ kurmamız gerekiyor. Kendi iç dünyamıza ne kadar derinlemesine bakar, kendimizi ne kadar iyi tanırsak başkalarına da o kadar samimi bir şekilde yaklaşabiliyoruz. Carl Jung'un dediği gibi, kendi gölgemizi kabul etmeden başkalarını anlayamayız. Kendimizi daha yakından tanıdıkça başkalarıyla daha güçlü, daha sağlıklı ve daha anlamlı bağlar kurmamız mümkün hale geliyor. Sonuç olarak anlamlı bağlar kurmak gerçekten de ilişkilerin özüdür. Bu bağlar bizi hayata bağlar, yalnızlıktan korur ve hayatta anlam bulmamızı sağlar. Kısacası empati, güven, dürüstlük ve karşılıklı anlayışla adım adım kurulan bu bağlar hayatımıza çok daha fazla değer katıyor. Şimdi belki de hayatımızdaki insanlarla daha güçlü bağlar kurmak için bir adım atmanın tam zamanı.